Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugün sizlerle birlikte yeni kümesimizdeyiz. Yeni diğer hayvanları göstereyim dedim. Hem de çekilişimiz var. O yüzden onları da göstereyim. Fotoğrafı olduğu için bazı arkadaşlar yorum yapmış. Sizde değil mi? Yumurtalar sizden gelmeyecek mi diye. Çekilişte olan tüm ırklar bizde mevcut. Olmasa zaten çekiliş yapmazdık arkadaşlar. Şimdi bugün de sizlerle birlikte bunları yemleyeceğiz. Daha yeni saldım. Hem yemleme yapacağız hem bir ırk daha var, onu göstereceğim. Bugünkü kümesteki olayları göstereceğim sizlere. Şimdiden herkese iyi seyirler arkadaşlar. Şu horozumuz arkadaki eski kümese gitmeyi çok şey yapıyor. Her gün şuralardan, yani şöyle göstereyim, şuradan atlıyor. Buradan atlıyor. Gitmeye çalışıyor bu horoz. Bunda böyle bir terslik var arkadaşlar. Bu light cüce koşinlerimiz yeni geldi. Bir maşallah esirgemezseniz sevinirim. Bunlar federasyon bilezikli arkadaşlar. Hepsi yarışma hayvanı, yani kaliteli anaçlar. Yumurtluyorlar şu an. Hatta yani bugün sabah geldim daha kümese. Şöyle çekilişimizin ilk yumurtası yumurtlanmış. Dün toplamıştım, hiç yumurta yoktu. Şöyle yumurtlamışlar. Şöyle de bir olay olmuş. Zibritler de yumurtlamış. Şöyle. Ama kırılmış yumurta, muht veya yemişler mi diyeyim artık. Ama o yumurta kırılmış. Hatta alalım oradan. Şöyle yakınlaştırmasını kapatayım. Zibritler burada. Şşt. Allah. Bizi dövecek. Dur ulan. Elimize vuruyor. Ben de dedim ki ne oluyor? Arkadaşlar bunun kabuğu ince. Hem de çok ince. O yüzden muhtemelen tam olmamış. Bir de tavuğumun biri yanlış değilse çok büyük yumurtluyor. Yani garip bir şekilde büyük yumurtluyor. O yüzden olmuş olabilir. Şimdi şu brakellere bir yem vereceğim. Şunu da vereceğim. Civciv yem veriyorum arkadaşlar şu an. Çünkü bu brakelleri ben aldım alalı daha iyileştiremedim. O yüzden biraz vitamin alsınlar diye vereceğim ama yine de pek bir ümidim yok. Şöyle şurasını bir açayım. Bir gün biri iyileşiyor, bir gün biri hasta oluyor. Bir gün biri iyileşiyor, bir gün biri hasta oluyor. Yani hiçbirini anlamadım. Şöyle yemelerinde içmelerinde bir problem yok. Ama şöyle netleştireyim. Şöyle bakın. Gözüne bakın. Yarına bir şey kalmıyor. Bu başlıyor. Bununki kalmıyor. Öteki başlıyor. Şimdi şu horozum çok iyiydi. Bu tavuk da çok iyiydi. Hatta yakında yumurtlar dediğim bir tavuktu. Hiçbir problemleri yoktu. Şu horoz hastaydı. Şu. Şu tavuk da hastaydı. Şimdi görüyorsunuz ilaçlarından sonra. Şimdi bunlara bakın.
Böyle bir sıkıntıları var arkadaşlar brakellerin. Daha da düzelmedi. İnşallah düzelteceğiz. İlaç veriyoruz ama bunları buradan çıkarmayacağım. Çünkü diğerlerine de bulaşabilir. Şu horozu ki mesela tavuğunki biraz kötü. Ama ilacı verince düzeliyor. İlacını verdim şimdi. Daha yeni verdim. Nasipse düzelir. Şimdi arkadaşlar buranın menteşesini sökmüştüm. O yüzden biraz açıp kapatırken bura problem oluyor. Şöyle şurayı bir kapatayım. Şimdi arkadaşlar maşallah diyeceğimiz bir diğer ırkımıza, gümüş sibritlerimize geçiyoruz. Git. Git, seni sevmiyorum. Gel buraya. Arkadaşlar şu tavuk en yaramazı. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bu tavuk kaçtı, 2-3 kere zorla yakaladım bakın. Bakın hemen hemen gidecek bir yer arıyor. Hiç kümeste durmak istemiyor. Şimdi yem vereceğim. O yüzden kapattım orayı. Yemleyeceğiz. Çünkü daha yeni geldik. Hiçbirine yem vermedim arkadaşlar. Gümüşler altta, altınlar üstte. Altınlar da bizden yani. <laughs> Başka birinden hayvan yok. Dediğim gibi. Hepsi bizden. Yumurtalar arkadaşlar. Sabahtan iki yumurta birikmiş. Daha sabah. Nasipse yani günde zaten şu anlık yumurtamız oluyor. Taze taze çekilişi kazanan arkadaşa göndereceğiz. Yumurtalarımızı hani bir problem olacağını sanmıyorum. Dün akşam başlattım 3 gibi, 2.30 gibi. Bayağı da ilgili arkadaş vardı. Güzel bir ilerleme oldu yani. Şöyle arkadaşlar biraz da bunlara vereyim. Şimdi şurayı bir kapatalım. Şimdi ben birazdan da bunlara bir yumurta haşlayıp vereceğim. Hem şunlar iyileşsin diye. Çünkü onların biraz durumu iyi değil arkadaşlar. Hem de bunlar yumurtayı kırıyor diye. Şöyle keratalar, horoz da genç, dinç, elimize vuruyor direkt maşallah. Şimdi şurayı açalım, yine bakın hemen geliyor arkadaşlar şu. Bir türlü alıştıramadım bunu, ayrıyeten eklediğim için böyle. Şunlar normalde 2+1'di. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım lütfen.
Böyle de altın zibritlerimiz. Dün de çekiliş başladı. Nasipse herkes katılabilir. Şimdilik ben yumurta haşlamaya gideceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Bu cüce koşinleri, light cüce koşinleri muhtemelen şuraya alacağım. Normalde şurada besliyordum. Buraya alacağım. Burası geniş, ferah. Light cüce koşinlerin yeri burası olacak. Cüceleri buraya alacağım. İsfençleri de arkadaşlar buraya alacağız. Sonra sırayla salacağız her gün. Bir parti, bir takımı salacağız dışarıya. Çünkü böyle sıkıntı oluyor. Mesela şimdi bu yumurta var. Ama dün cücelerle ispençler beraber olduğu için, yani beraber burada kaldıkları için şu arada yattılar. Biri de sabah gitmiş oraya yumurtlamış. İspenç tavuğu, şu beyaz tavuğum da yumurtlayacaktı. Beni görünce, yemi görünce hemen fırladı dışarıya. O yüzden yumurtlamadı da. Bu da yumurtlayacaktı. Ama şimdi mesela o yumurta cüce koşu mu ispenç mi bilmiyorum. Yalan söylemeyeyim. Ama zibritlerinki belli. Onları zaten hani hiç beraber tutmadım. Yani önce de ayrı besliyordum. Şimdi de ayrılar. Bırak ellerde yumurtlamaya başlayınca onlar da ayrı olacak. Yani yine ayrı da. Şu an hasta diye ayrı. Onlar da iyi edeceğim. Orada dursunlar arkadaşlar. Bunlar burada. Bunlar burada. İspençler burada duracak. Light'ları arkaya alacağım. Cüceleri de şuraya alacağım. Yumurtladıkları belli olsun. Bu Black Motlet cüce kuşunları biraz zayıf kaldı. Biraz daha diğerine göre bakın. Diğeri bayağı büyük. Maşallah. Biraz zayıf kaldı ama nasipse takviye, vitamin, takviye, vitamin büyüteceğiz arkadaşlar. Şimdi de bunlara bir yumurta açacağım. Bir yumurta alıp gelmem lazım. Hepsini haşlayıp vereceğiz. Daha da güçlensinler, iyileşsinler diye emek veriyoruz arkadaşlar. Sizler de desteklerinizi esirgemezseniz hani çok memnun oluruz. Dün ben çekilişi başlattım. Çekilişe başlar başlamaz zaten ilgi alaka arttı. Yine bir şey demiyorum ama hani hep böyle kalsın. Biz hep çekiliş yapalım. Ama hep böyle kalsın. Videolarımız izlensin, yorumlarımız gelsin. Biz hediyeler verelim. Gerek civciv, gerek yumurta, gerek anaç belli mi olur arkadaşlar? Mesela şimdi civcivlerimiz büyüyor. 2-3 ay sonra anaç olacaklar. İçinde fazlası olacak, ne bileyim. Hani belki biraz standart dışı olanlar olacak. Veya renk olarak mesela diyelim 2+1 kar yağdı olacak. Bir tane farklı bir renk olacak. Onu hediye edelim diyeceğiz. Öyle durumlar olur arkadaşlar. Ve çok çok hani fazla anacımız olursa güzel anaçlar da hediye ederiz. Yani zibrit civciv hediye ederiz. İlk brakel civciv, yumurta hepsini hediye edeceğiz arkadaşlar. Sadece sizler desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi şu tavuğum da yumurtlamaya gidiyor. Bakın oraya alıştı da. Belki oraya yumurtlarlarsa değiştirmeyebilirim ama Nasip arkadaşlar. Şimdi oraya yumurtlamaya gidiyor o kerata, ben biliyorum. Bakın hemen atladı. Oraya yumurtlayacak. Şimdi video uzun sürmeyecek olsa bekletirim. Yumurtlamasını size gösteririm. Ama yapacak bir şey yok. Şimdiden 3 tane yumurtamız oldu arkadaşlar. İlk kazanan arkadaşın 10 yumurtasının <laughs> bir yarısı neredeyse birikmiş oldu. Bugün içinde yarısını geçmiş olur muhtemelen. Biriken yumurta, altınlarımız da yumurtlar. Gümüşler yumurtlamış ama kırmış. Onlardan da yarın alırız arkadaşlar. Nasipse güzel bir çekiliş olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Çekilişimiz de bundan önceki videodan hani yorumlarından yapılacak. Ama bu video yani size hayvanları da göstereyim diye attım. Yanlış anlaşılmasın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.